İyi geceler.
İyi geceler sayın dinleyen. Sizinle yatmış mıydık?
Hayır.
Bu gece ne yapıyorsunuz?
Sizi dinliyorum. Nasılsınız?
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Evet, bu gece ne yapıyorsunuz?
Birazdan çıkıp bara gideceğim.
Hangi bara?
Bilmem.
Sonra ne yapacaksınız?
Eve döneceğim. Yarın çalışıyorum.
E, hepimiz çalışıyoruz.
Hı, hepimiz çalışıyoruz. Hepimiz yatacağız. İşte ben bunu anlamıyorum ya. Niye ayrı ayrı yatıyoruz? Niye?
Madem hepimiz yatacağız, niye ayrı yatıyoruz ya?
Niye ayrı yatıyoruz? Yani bu akşam niye birlikte yatmayalım ya? Ya bu akşam benimle yatar mısınız sayın dinleyen ya?
Tabii ki.
Hadi ama.
E, olur dedim ya.
Lütfen ya.
E, tamam dedim işte.
Bir de bende şöyle bir şey oluyor yani. Mesela ben bu akşam e, sizinle yatacağımı biliyorum ya şimdi. Yani mesela bana...
Böyle bir sakinlik oluyor ya.
Yok Mete, bende sakinlik olmuyor. Yani e, bayağı taş gibi oluyor bende.